Haziran ayı ortasında YKS'ye giren öğrenciler sınav sonuçlarının ve YKS tercih kılavuzunun açıklanmasının ardından hayatlarının en önemli tercihlerinden birini yapacak. Hal böyle olunca öğrenciler de veliler de oldukça stresli. Her veli elbette öğrencisinin daha iyi bir yere gitmesini ister ama öğrencilerin de istemediği bir bölümü okuyamayacağı da realist bir gerçek olarak karşımıza çıkıyor. Büyükşehir Belediyesi Psikoterapist Zeynep Sandaloğlu yaşanan bu stresli süreçte velilere ve öğrencilere tavsiyelerde bulundu.
Velilerimiz ve öğrencilerimiz kaygılanmakta haklı. Çünkü belli bir süre var. O süre içerisinde tercihlerini vermek zorundalar. Tabii ki sınava girmeden önceki zamanlarda hedeflerini belirlemiş olanlar için biraz daha kolay belki tercih dönemi. Ama her ne olursa olsun sonuç olarak kişinin geleceğini etkileyeceği için hem velileri hem de öğrencileri etkilemesi, kaygılandırması son derece normaldir. Peki nasıl bu süreci biraz daha kaygımızı azaltarak geçirebiliriz? Öncelikle velilerin öğrenciye saygı duymasını isteriz. Neden? Genelde veliler iyi bir yerlere gelsin, tabii ki de haklılar, bir üniversiteyi bitirdikten sonra iyi bir iş imkanı bulsun derken öğrencinin kendi istediği meslek alanına fazla müdahale ediyorlar. Ya da bazen bu baskıya da gidebiliyor. Ya da kendi istekleri olabiliyor. Son zamanlarda duymuşsunuzdur proje çocuk. Yani veli kendi istediği olsun. Ya da mesela doktorluk okuyamaması veliden bir tanesi bunu çocuğum gerçekleştirsin istiyor ve bunun baskısını yapıyor. İstediğimiz bu değil. Yani kişi birey, yani 17-18 yaşında sonuç olarak ve kendi istediği mesleğe gitme hakkı her zaman var. Öncelikle ben hep şöyle söylerim, kendi bakış açım. Her gün sabah kalktığınızda mesleğinizle güne başlıyorsunuz. Gerçekten her sabah uyandığınızda sevebileceğiniz bir mesleği tercih etmeniz sizi daha sağlıklı ve daha mutlu yapar hayata karşı.